Geçen bir takipçim dedi ki eşim Instagram'da haram içeren videolara bakıyor. Hocam nasihatta bulunabilir misiniz? Bunu engellemek için telefon uygulamaları var. Mesela Kids üç yüz altmış diye hem Android için hem iOS, iPhone için bir uygulama var. Bu uygulama kardeşlerim aslında çocukların telefonunu kontrol altında tutmak için tasarlanan bir uygulamadır. Ama yetişkinler için de kullanılmaktadır. Bu uygulamayla mesela TikTok gibi ya da Instagram gibi uygulamaların erişimini engelleyebiliyorsunuz. Ayrıca hangi internet sitelerine girildiğine de bakabiliyorsunuz. Az bir ücret ödüyorsunuz bu uygulama için ama gerçekten faydalı. Bu uygulamayı önerdiğim için herhangi bir ücret almıyorum. Bunu bilmenizi isterim. Siz de istifade edin diye tavsiyede bulunuyorum sadece. Maalesef bütün dünyada bu büyük bir bela haline geldi. Erkeği olsun, kadını olsun harama bakmaktan uzak durmuyorlar. O yüzden eşler birbirlerine destek olmaları lazım. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmakta: وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ وَاتَّقُوا اللّٰهَ اِنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعِقَابِ. Allah diyor ki iyilik ve takva üzere yardımlaşın, günah ve düşmanlık üzere yardımlaşmayın. Allah'tan korkun, muhakkak ki Allah'ın cezası şiddetlidir. İster eşler arasında olsun veyahut arkadaşlar arasında ne yapılması gerekir? Allah'ın emirlerini yerine getirmekte ve Allah'ın haram kıldığı şeylerden uzak durmak için yardımlaşmak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem der ki: İzâ tezevvecel abdu fekad istekmele nısfed din felyettakillâhe fîmâ bakiye. Allah Resulü diyor ki eğer kul evlendiği zaman dininin yarısını tamamlar. Diğer yarısı ise Allah'tan korksun. Yani bir insan Allah'ın emirlerini yerine getiren birisiyle evlenirse o kişi eşine takvalı olmakta yardımcı olur. İşte bu şekilde dininin yarısını tamamlamış olur. O yüzden evlendiğiniz kişiye çok dikkat etmeniz lazım. Bazı bayanlar var, yemek yaparak, evi süpürüp temizleyerek eşlik vazifesini yerine getirdiğini zannediyor. Ya da bazı erkekler var, çalışıp eve para getirerek eşlik vazifesini yerine getirdiğini zannediyor. Birbirinize karşı takvalı olmakta yardımcı olmanız lazım. İster erkek olsun veyahut kadın olsun.
Instagram'daki veya TikTok'taki videoları izlemeyecek. Bu sosyal medyada paylaşılan videolarda şirk ve küfür içeren fikirler, haram olan müzik, başı açık kadınlar veya yarı çıplak olan erkekler ve aynı zamanda kardeşlerim televizyonda buna dahildir. Oturuyorlar karı koca televizyon karşısında haram olan o dizileri izlerler. Dizilerde çıkıyor güzel kadınlar, yakışıklı erkekler, eşler arasında bitmeyen kavgaya neden oluyor bu şeyler. Bir Müslümanın evinde televizyon bulunmaz. Bulunmaz kardeşlerim. Eşler olarak birlikte ilim öğrenin. Birlikte tefsir okuyun. Birlikte Arapçanızı geliştirin. Birlikte çıkın dışarı. Birlikte camiye gidin vesaire. Bu önerdiğim uygulama çocuklarınız için de kullanın. Kullanmadan önce çocuğunuzla tabii ki konuşun. Telefona neden kısıtlama gerektiğini hikmetli bir şekilde çocuğunuza anlatın. Şeyh Abdülaziz bin Baz, Allah ona rahmet etsin, çocukların telefonunu gözetleyip kontrol etmenin caiz olduğunu söylüyor. Unutmayın ki kardeşlerim, Allah Tebarek ve Teala Kur'an-ı Kerim'de der ki: Kuntum hayra ummetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'rufi ve tenhavne anil munkeri ve tu'minûne billah. Allah diyor ki siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, iyiliği emreder, kötülükten men edersiniz. Allah'a da iman edersiniz. Bakın bu ayette Rabbimiz ümmeti Muhammed'i övmektedir. Peki neden? Çünkü bu ümmet iyiliği emreder ve haram olan şeyleri insanlardan men eder. Ama maalesef, maalesef çoğu bunu yapmıyor artık. İslam dini, İslam dini sadece namaz kıl, oruç tut, başı ört ve Kur'an-ı Kerim okumak değildir. İslam dini çok daha fazlasını gerektirir.